Geldik Demet Akalın'a.
Şimdi Demet Akalın kızı Hira'ya görkemli bir e, dört yaşına basma partisi vermiş ve çok ünlü de bu, bugüne katılmışlar. Tabii ki başta eşi olmak üzere. Seda Sayan'la da biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde küçük bir tartışma yaşamışlardı. Ee, Seda Sayan da oradaymış. Ee, Özlem Yıldız, Simge Sağın, Gülşah Saraçoğlu, Ebru Daşsan, Nagihan Karadere, Işıl Reçber ve Seda Sayan da bugüne katılanlardan gördüğünüz gibi fotoğraflardan. Hep de böyle günlerin bir konsepti olur. Ee, bu sefer de Mickey. Mickey karakteri e, bugünün e, konsepti olmuş. Gördüğünüz gibi herkesin kulakçıkları olmuş. <laughs> Çok da tatlıymış o kulakçıklar. Bu da e, sanırım doğum günü pastası ki keza muhteşem. Genellikle zaten e, önemli günlerini çok önemli hale getiren bir çift. Demet Akalın ve Okan Kurt. Yani işte yıl dönümleri, tanışma günleri, e, zaten doğum günlerini saymıyorum. Mutlaka bir parti verirler ve bütün dostlarını da o günde ağırlamak isterler. Bu da Hira'nın dördüncü yaş partisiymiş. Demek istediğiniz bir şey var mıdır buraya kadar?
Ben seviyorum.
Hı hı.
Ee, dedim ya yani zaten Demet'le e, Okan'ın bende başka bir yeri var. Severim. E, Hira da büyüyor yani, ne güzel büyüyor. E, Allah güzel günlerini göstersin.
Çok da yani maşallah çok güzel değil mi ya?
Ben de e, ben de evladıma hani böyle güzellikleri paylaşmak isterim. Yani yaşatmak isterim.
Hı hı.
Herkes de evladına bunu yapmak ister. Hani
Herkes.
Yani bir tane çocuğu var yapacak.
e, inşallah Rabbim size de nasip etsin. Yani çok başka bir duygu. Bakın az önce benim oğlum bir gün gittim.
Evet ya.
Hıçkırıklarla ağlıyor ki babacığım seni çok özledim diye. Yani sen gidiyorsun, senle yaşadığımız anılarımız aklıma geliyor diyor.
Evet çok ilginç.
Anlatabildim mi? Yani onun için e, onlar da yapıyorlar. Herkes de bunu yapar bence. Bir tek sanatçı yapmıyor ki, herkes yapıyor.
Tabii ki. En doğal hakkı zaten bir tane çocuğu var.
Sen de ol en güzelini, çocuğun için en iyisini yapmaya çalışırsın her zaman.
Yani bilmiyorum herhalde yaparım.
Şimdi bir de rejimizden bir yorum var bu doğum günüyle ilgili.
Hı.
Okuyacağım. Kişinin <laughs> adını da deşifre edeceğim demiş. Bu da benim yorumum demiş. Diyor ki hani Seren Serengil bunların en iyi arkadaşlarıydı. Arkadaşları cezaevindeyken kutlama yapmışlar. Ay şimdi Seren Seda küstü, Demet Akalın e, böyle bir parti yapmış diye. Bu da benim yorumum diye not düşmüş benim sevgili e, yapımcılarımdan <laughs> sevgili Arzuş'um öyle diyor. Evet e, baktığın zaman şimdi Hira'nın da doğum günü, ne yapalım yani? Hani ben de olsam çocuğum, çocuğun yani canın.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Demet'in hani Seren arkadaşı da öz kız kardeşi değil, annesi değil, bacısı değil,
Tabii canım arkadaşı.
Artı bu da senin kızın yani.
teyzesi değil. Yani hani böyle bir dünya yok yani.
Kızı, kızının doğum günü.
Tamam arkadaşım, ben çıktığı zaman ziyaretine giderim. Geçmiş olsun derim, onu yaparım, bunu yaparım. Ama yani kızının gününde ben ondan dolayı bunu erteleyecek gibi bir durum yok ki. Yani cenaze yok, bir şey yok.
Yani evet ertelenmez.
Bu da stüdyomuzun yorumu Arzuş'um.
Bence.
Öpüyorum seni canım.